Bir dakika sizin. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi liderlik tablosuna bakıyoruz. Hangarı yeni yeni şeyler aldım. Yeni robotlar, aynı zamanda yeni gelen Titan da aldım. Aynı zamanda arkadaşlar etkinlik var tabii ki de. Titan eğitimi gelmiş. Eğitim etkinliği de geldi. Hem buradan liderlik tablosunda birinci sıralamaya çıkıp aynı zamanda şuradaki ödülü garantileyeceğiz. Bilirsek eğer pilot 2 seviye falan, evet garantileriz ya her türlü, evet. Evet, garantileriz abi. Şimdi arkadaşlar şimdi yavaş yavaş yükseltme yapacağız tabii ki de. Şu anki yaptığım Titan'a ben pilotunu ayarlayıp pilotunu yükselteceğim. Görmüş olduğunuz gibi elimde 20.000 pilot yükseltme şeyi var. Evrensel var. Young Titan. Aynı zamanda 31K altınım var. Ata yaptık abi. Evet, atadık. Sonra dek savaş diyor. Ne diyor abi? At rank 5'te yoldu. Rank cartçurt falan diyor. Neyse abi. Biz şimdilik Titan'ımızı güçlendirelim abi. Oo. PT istiyor. PT ile amına koyayım yükseliyor. Değişik. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Yükseltelim. Arttırır diyor. Tabii rütbe ile beraber veriliyor bu tabii. Neyse abi biz PT ile yükseltelim. %50 bir şey var. 2-2 PT gidiyor. Elimizde 7800 PT var abi. Terfi ettir modunda. Yok abi, silahları ayarlamam lazım. Silahları acaba çıkartsam mı, ne yapsam amına koyayım lan? Yeni yeni silahlar ayarladık da. Şu silahın yerine neyse yeteneği değiştiririz de abi, sıkıntı değil. Terfi ettirelim bir de direkt şey yap. Hemen robota göre hareket edeceğim tabii ki de. Şu an birinci yeteneği etkinken savun puanları arttırdı. Tamam, güzel. Yine güçlendirelim. Güçlendirelim. Devam ediyoruz abi. Evet, terfi ettir de %20'lik bir şey istiyor. 320 diyor. Edelim abi. Güzel bir yetenek gelsin. Evet, sarı geldi. Bilmiyorum o nasıl bir şey geldi. Bu dayanıklı donanımları entegre silah hasarı ve sana verilen hasarı arttırır diyor. Tamam, iyidir. Yükseltelim abi. Yetenekleri ondan sonra beraber sizle beraber şey yapacağız. Bakacağız. Kontrol edeceğiz. Yetenekleri seçeceğiz Titanların. Ve ben bunun pilotuyla beraber, robotun kendisiyle beraber yükseltip o şekilde oynayacağım. Hem siz de görmüş olacaksınız yeni Titan'ın gücünü aynı zamanda. Hem ben de görmüş olacağım. Hep beraber göreceğiz abi yeni Titan nasıl, işlevli mi değil mi diye.
Yükseltelim. Terfi ettir. Terfi ettirelim abi. Abi silahları tabii yapacağım silahlar şimdi olabilir. Mor mu verdi lan bana? Öyle mi geliyor? Yok, sarı ver. Bijon fener yok. Bunu yükseltelim abi. Yükseltelim yavaş yavaş, zaten yükseltiriz onu, bir şey yaparız. Güçlendirelim abi. Bir saniye hemen geliyorum. Kapı çaldı herhalde. Evet, geldim, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu arada deprem oldu. Yaşayanlara geçmiş olsun. Ben de yaşadım, hissettim. Abi tam da tuvaletten sıçarken oldu. Çok kötü bir durumdu. Allah kimseye göstermesin. Yani öyle bir durumda yakalandı ki depreme. Yani kaçamıyorsun da bir yere. Gidemiyorsun da. Dedim ki tuvalet mi dedim, sıçmayı yarıda mı kessem dedim. Acaba kaçsam mı dedim de ikiledim. Bir arada kaldım ama en iyisi dedim ki sıçmaya devam edeyim. Neyse arkadaşlar, terfi ettir modu güzel indirim veriyor. Ne kadar indirim? 140. Güzel. Bunları terfi ettirelim abi pilotu. Şu anda kaçta açacaktı lan bu? Neyse biz güçlendirmeye devam edelim. Bir düşman robotu yok etmek silah hasarını neyse. Yükseltmeye devam abi. Bu arada Titan indirimi halen gelmedi. Sadece pilotuna indirim geldi. Değişik. Yavaş yavaş böyle indirimle şey yapacağız. %50 indirim gayet güzel bir indirim arkadaşlar. Yarı yarıya. Çok iyi. Yükseltelim. Kaç seviye kadar oluyor Titan pilotlarını bilmiyorum. İlk defa yapıyorum şu an. İlk defa Titan pilotu geliştiriyorum. Evet, 800 terfi ettirme 800 diyor. Ettirelim abi. Tamamen ben kendi robotun kendisine göre geliştirme yapacağım. Güçlendirme yapacağım. Kurşun işlemez akıncı bu. Neyse ettirelim abi hızlı bir şekilde. PT'miz halen var. Bol bol. Zaten daha henüz robota PT harcamadım. Ona ne kadar gidecek bilemiyorum. Kaç PT gider. 25 istiyor şimdi. Evet. Yine bir PT. Hemen bir yine şey yapalım. Terfi ettirelim. Evet. Rütbe arttı. Diğer evet. Titan dayanıklı arttırdı diyor. %5. Güzel. Diğer Titan'ın yeteneğini de açmak lazım. Rütbe kaç olunca açılıyor lan? At rank diyor. 3 yıldız olunca diyor. Daha kaç tane yeteneği var abi? Oo, 90'a kadar yükseliyor. Vay amına koyayım.
Lanter silahları yükseltme yapmayacağım. Lanter'in mesela şu yeteneğini, gri yeteneğini şey yapacağım ben mesela. Onu değiştireceğim. Yani yetenekleri robota göre ayarlayacağım tamamen. Güzel güzel indirim vermiş ya. İyi. Yani PT'niz varsa, pilotunuz da varsa evrensel falan kaçırmayın derim ben. Terfi ettirelim. Mor verdi bu sefer. Vücudun donanımda entegre silah hasarını ve sana verilen hasarı 167. Tamam, bu. Buna bir bakalım abi. Entegre silahları bir şey yaparız. 37 37 gidiyor artık. Sağlam bir güçlendirme istiyor. Olsun abi. Sağlam titanınız olsun. Gerisi önemli değil. Evet. Hem yeni titan, evet. Güzel. Çok çok iyi indirim. Yani yarı yarıya. Ama bu terfi ettirme %30 olsaydı, %40 olsa da güzel olurdu. Yapacak bir şey yok abi. Terfi ettirelim. Evet. Mor verdiğini ikinci yeteneği etkinken hareket hızını arttırdı. Tamam, bu da güzel. Bu yeteneği de şey yaparız. Hem yeteneklere de bakarız pilotun şeyini. Evet, bayağı gidiyor şu anda. Bayağı bir sağlam sağlam gidiyor abi. Hiç bana mısın demeden. Güçlendirdik. Tekrardan güçlendirdik. Terfi ettir. En sonda bu şekilde terfi ettir diyor. Sarı istiyor. Bak bunu bilmiyordum. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu arkadaşlar. En sonda sarı istiyor. Yani bunda bir indirim yok. <laughs> Keşke sıfır olsaydı <laughs> ama maalesef sike sike vereceğiz. Evet. 91 fullledik pilotumuzu. Ne diyor? Bijon hızı artar ama dayanıklı %2 azalır diyor. Yükseltelim diyeceğim de bu kalsın abi bir şimdilik. Şimdi arkadaşlar beceri geldik şimdi. Liderlik tablosuna bakalım. Birinci olduk. Evet, 8K puan yapmışız. Daha halen puanımız dağlar kadar puan var. Abi yükselteceğiz. Yani yapacak bir şey yok. 91 yaptık sonuçta pilotu. Maraşal yaptık. Aynen, Cefas'tan dayanıklı %26'nın üstünde radar etkileşimi. Yani görünmezlik herhalde. Bir boş yeteneği de var. Haydi bakalım. Vücudun 130 dayanıklılığa sahip olduğunu ek savunmasını kazanır diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeteneği değiştir diyelim bir. Ama başta şu lentar hafifletmesi kazanır. Evet, ek düşmanı. Evet. Yetenek listesine girelim abi.
Bijon dayanıklılığına ve titanlara verilen hasarı arttırır diyor. Evet, bu güzel yeteneğe benziyor. Bijon daha fazla silah hasarı verir. Evet, bu da güzel. Dayanıklılığı arttırır diyor. Evet, şu dayanıklılık arttırma olayını seçelim abi. Dayanıklılığı artsın yani robotun. Evet, şuradan yükseltelim. %20. 400. Evet, verdik. Bijon dayanıklılığı arttı. %6 arttırır hem de. Güzel. Şimdi bakalım hangi robotu yeteneği. Şimdi bir saniye kurşun. Bijon birinci yeteneği. Evet, Bijon onun entegrasyonu hazır vermiş. Şimdi abi yetenekleri bir seçelim bir saniye. Bijon daha fazla silah hasarı verir. Evet, zaten verilen hasarı arttırır diyor. Evet, bu önemli. Titanlara verilen hasarı arttırır. Düşüne Bijon tarafına verilen hasar artar diyor. Dayanıklı %5'e düştüğünde. Oo, çok abi, çok şey bu. Araştırmamız lazım biraz. Evet, bu yeteneği önemli arkadaşlar. Abi şu anda <laughs> düşünüyorum acaba hangisi bir Fener'e geçtikten sonra. Şu önemli. Bize sürekli bu robotlar arkadaşlar, bize sürekli yeteneği olan yetenekler lazım. Yani sürekli yetenek yapacak. Yani yok efendime söyleyeyim, yok Fener'i ele geçirdi, yok böyle oldu, yok 15 saniye falan filan. Tabii avantajlı şeyler bunlar ama önemli olan bize sürekli yetenek olan şeyler. Onu şey yapacağız şimdi. Onu ayarlamaya çalışıyorum ben. Bir John bir Fener ele geçtikten sonra hareket hızını 30 saniyeliğine arttırır diyor. Abi gerek yok, bize şey lazım. Sürekli hasar şey lazım. Evet. Her saniye bak. Her saniye diyor makinist. Bize bu lazım abi. Canı dayansın abi. Yükseltmeye devam edelim.
Tamam, bunu yükselttik. Bak mesela diyor ki bir düşman robotunu yok etme silah hasarını 5 saniye arttırır. Mesela bu bizim 5 saniye hani 5 saniyede hani belki robot arkaya gidecek, kaçacak. Bilemezsin abi. Hani bilemezsin. O yüzden yani bu gibi yetenekleri değiştirirseniz robotunuz daha işlevli olur. Yani sürekli yeteneği olan yetenekleri kullanın, seçin. Kurşun işlemez akıncı. Bir saniye geçtiğinde 30 saniye boyunca fazla savunma diyor. Bir saniye geçtikten sonra şimdi hangisini abi? Şu gri şey yapalım. Bijon dayanıklı ve titanlara verilen hasarı arttırır diyor. Evet, Bijon daha fazla silah hasarı verir. Evet, bu önemli arkadaşlar. Daha fazla silah hasarı versin Bijon. Şunu da yapalım. Yükseltelim abi. Devam. Evet, %5 silah hasarı arttırdı sürekli. Gayet bence güzel, mantıklı bir şey. Lider tablosuna bakalım bu arada, ne oldu lan? Evet, 12K olmuşuz. Daha henüz <laughs> yavaş yavaş bakalım. Ya gerçi herhalde yapamayacağız gibi. Öyle gözüküyor. Şimdi abi bunu mor yaptık. Yani birçoğunu sarı yapmışız. İnatçı diyor. Şimdi abi bakalım. Bijon Titan'a verilen hasarı arttırır diyor. Hasarı artsın abi. Titan'a verilen hasarı artsın. Birinci yeteneği etkin savunma puanları arttırır diyor. Birinci etki, evet, savunma puanı önemli. Bir düşman robotuna yok etmek silah hasarını 5 saniye arttırır. Evet abi, bu bence boş bir şey bana göre. Bunu abi bunu yerine şunu seçelim. Evet. Hasar, Titanlara karşı hasarımız artsın abi. Yükseltelim. Evet, %10 artıyor hem de. Gayet iyi. Gayet akıllıca bir seçim. Bu sondaki yetenek hoşuma gitti. Hız veriyor Bijon'a. Gerçekten de hız önemli. Onu da yükselteceğiz. Hatta şöyle yapalım. Tam anlamıyla yükseltelim. Güçlendirelim yani. Verelim abi biraz. Çünkü 1460 XP diyor. Baya baya bir uğraştırır bizi.
Güçlendir diyelim. Evet, %100 oldu abi. Gayet iyi. Sonuncuyu boşa mı bastım? Ne oldu lan bana? Neyse, önemli değil. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar pilotunu ayarladık yani. Robotun pilotunu hemen hemen zaten bugün fullleyeceğiz. Fullledik zaten de. Bijon dayanıklılığını bunu seçmedik değil mi biz? Evet, seçmedik bunu. Hem dayanıklı hem de sana veren hasarı arttırıyormuş. Bunu da seçelim abi. Entegre hasar ve sana veren hasar %2 arttırdı. Bijon ikinci yeteneği ekran hareket hızını arttırdı diyor. Evet, bu da iyi. Abi şu anda bunlar iyi. Etken savunma puanı arttırdı diyor. Bijon birinci yeteneği etkinken savunma puanlarını arttırdı diyor. Şimdi birinci yeteneği abi çok şey. Hani ek savunma puanı kazandı diyor. %30'dan daha az dayanıklılığa sahip olduğu sürece diyor. Yani %30'dan sonra zaten benim bildiğim herhalde artık yani ölü bir robot yani %30'dan sonra. Doğru değil mi arkadaşlar? Yani %30'un altına düştüğü zaman ne yapabilir ki? Hani biraz daha bir şeyler yapabilir ama pek zannetmiyorum, o kadar işlevi olmaz. Her savaşta Bijon Titan şarjın kalıcı bir başlangıç bonusu diyor. Şuna bak, Titan ustası. Şuna bir bakalım abi. Her savaşta diyor Bijon Titan şarjını. Abi ben şu anda Bijon hızını arttırmak istiyorum. Yani şunu arttırayım. Bunu da bir fullleyeyim. Bunu da bir sarı yapayım. Bu da mantıklı. Hız önemli. Evet. %10 hızla kazanmış. Gayet iyi. Bu arada abi bayağı bir sağlam geliştirdik ha. Şaka ama kaç PT kaldı elimizde? 5.5 PT'miz kaldı. 5500 yani. 5500 PT de abi Titan indirimi geldiği zaman Titan'ı yükseltmede kullanacağız. Şu anki canı 9 seviye. Şu anki canı 686K canı var. Yani robotun canını fullleyeceğiz. Aynı zamanda tabii ki de base kısmı var tabii ki de. Şunu da yapmamız lazım. Bunu da yapmamız lazım. Bunu da halledeceğiz. İndirimlerden yararlanın arkadaşlar. Oyunda yani acele etmeyin. Benim gibi biriktirin malzemenizi. Bir şey olduğu zaman indirimlerden faydalanın. Aynı zamanda hem etkinlikleri de yapmış olursunuz böylelikle. Bak 15K oldu. Bu ana gemi alıyorum. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak ama ana gemi, gerçi bunu kullanmam ya. Hani bir bakarım çok iyiyse kullanırım. Ama gerçi bir seviyede fazla öyle o kadar işlevli olmuyor yani. Fullemen lazım şeyi, gemiyi. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Maraşal rütbeli Maraşal olmuş ha, vay amına koyayım. Şimdi Bijor ikinci yeteneği aktif hareket hızı arttırıldı diyor. Şunu tekrardan mı yükseltelim abi?
Şunu da bir mavi yapalım. Bijon donanılan ili entegre silahların hasarını ve Titan'a verilen hasarı %1-2 arttırır diyor. Şimdi deli fişek. Arkadaşlar şimdi entegre silahları araştırmamız lazım. Şimdi bu entegre silah oluyor mu acaba? Şu Higo'nun yeni bir Titan silah. Yo, yeni değilmiş. Entegre bir silah mı? Bakmamız lazım. Şu anda oyuna bir sürü arkadaşlar yani şey geldi. Silah geldi, robot geldi. O yüzden hani okuyarak yapıyorum. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum daha doğrusu. Akıllıca seçimler yapıp o şekilde oynamak istiyorum ben. Şu anda bakıyorum abi. Yani bu kalsın bir yerde bu silah. Hangi silah iyi, hangisi daha iyi ona göre şey yapacağım çünkü. Alfa av tüfeği yüksek yakın dövüş verimli pompalı tüfekle verili yapılan her atış hedefe zehirli bir sıvı bırakır diyor. Şimdi bu pompalı gibi bir şey bu. Sıvı atıyor bu. Pompalı şekilde zehirli bir şekilde atıyor hem de bu. Böyle bir silah herhalde popülermiş. Diğerleri zaten eski kullandığım silahlar biliyorsunuz. Lanter'in, Murames'in üzerinde bir silah vardı. Onu kullanıyordum ben. Zaten onları sattım neyse. Arkadaşlar şu anda buna bir bakalım. Bijon diyor. Bijon ikinci yeteneği savunma puanları arttırdı diyor. İkinci yeteneği de abi bu da kalsın, savunma puanları artsın. Güzel de savunma puanı veriyor. %50 gayet iyi. Bunu da mavi yaptık. Mor var. Yani şu anda abi gayet pilotu fulllendi. Robotun pilotu kendisi. Şöyle bir liderlik tablosuna bakalım. 17K oldu. Yavaş yavaş arttıracağız zaten. Şimdi abi başka ne yapacağız? Başka bakalım bir. Bu var. Bunu da bir fullleyelim. Bijon %30'da ve az dayanıklı sahip olduğu zaman. Arkadaşlar ben ya şundan bilmiyorum da emin değilim ya. Abi ben bunu değiştirmek istiyorum ama içim rahatlasın. Sürekli böyle bir Bijon dayanıklı ve verilen hasarı %4 arttı. Mesela bak şu mesela sürekli bu yeteneği olan ağır savaşçı dediğimiz bu yeteneği ben bununla değiştirmek istiyorum ya. Çünkü sürekli yani süreklilik var yani. Düşündüğüm zaman süreklilik var. Evet abi ben bunu ağır savaşçıyı seçmek istiyorum ya. Seçelim abi. Bir de şöyle bir bakalım. Daha iyisi varmış. Bijon ikinci yeteneği etkinleştikten sonra maksimum dayanıklılığının bir bölümünü tamir eder diyor. Evet bak bu da iyi. Bijon diyor dayanıklılığı artar ama hızı azalır diyor. Aslında hızı buradan verdik bir yandan.
Bunun daha fazla hasarı var. Dayanıklı ama dayanıklı abi, dayanıklı azalmaması lazım. Şuna şu sürekli olan şeyi verelim. Hem dayanıklılığını hem de titanı arttırıyor abi. Buna verelim ya. Bunu yükseltelim. %2'lik bir oran yine iyi. Hem Titan'a karşı %2. %2 deyip geçmeyin arkadaşlar. Silah hasarınız ne kadar fazlaysa ya da dayanıklılığınız ne kadar fazlaysa ona göre de %2'lik bir oran size sağlıyor. Yani bu 30k olabilir, 40k olabilir, hiç önemli değil. Silahlar hasarını Titan'a verilen hasarı %1 artı 1 on. Evet. Abi ben entegre silahıyla uğraşamam Bijon'un. Yani robotun kendisiyle uğraşmak istiyorum ben. O yüzden abi hani yok entegre silah düşeceğim, yok böyle olacak falan. Ya sürekli bir yeteneği olmasını istiyorum ben. Yani amacım o yönde benim. Şu anda bakalım. Yok. Bize sürekli yetenek lazım. Diyor ki birinci yeteneği etkinleştikten sonra maksimum dayanıklılığın bir bölümünü tamir eder diyor. Evet bak bu mantıklı bir şey. Sonuçta şifa veriyor sana. Tamir ediyor. Bu mantıklı bir şey. Kısmen tamir eder. Yok. Artar diyor. Bu abi bu yok. Bu olmaz. Daha fazla yok. Olmaz abi. Ya bir yetenekten bir yetenek kısmayayım diyorum ben. Abi en mantıklısı birinci yetenek etkiden bir bölüm tamir eder şeyi var ya. Bence bana göre o daha mantıklı geldi. Ne diyor? Birinci yeteneğini etkinleştirdikten sonra maksimum dayanıklılığın bir bölümünü tamir eder. Evet abi bu önemli olan benim için bu. Hani bu hız veriyor ya birinci yeteneği. Ben onun yerine bunu seçtim. Evet. Bunu da yükseltelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Bijon'un pilotunu fulllemiş oldum. Hem siz de gördünüz ne kadar PT gittiğini ya da ne kadar pilotun terfi ettirme memory mu diyorlar, ne diyorlarsa artık o kadar gittiğini. Elimizde bayağı vardı ve şu anda kalan 3K falan kaldı. PT'miz halen var. Yani PT bayağı bir gitti yani PT. 7800 PT'miz vardı.
Yani kaç kaldı? 2000 falan gitti yani. Aynen. 2200, 2300 gibi bir PT harcamış olduk pilotun kendisi. Ama fulllendi. Tamamen full. Görmüş olduğunuz gibi. Pilotunu fullledikten sonra arkadaşlar tabii ki de robotun kendisini de geliştireceğiz. İndirim bekliyoruz şu anda. Yavaş yavaş silahlar falan olsun. Sonra diğerleri olsun. Bu şekilde en sonda son halini göreceksiniz robotun ne kadar işlevli olduğunu falan. Yani benim amacım burada gelişimimi hem siz de görmüş olursunuz ya da ne kadar PT gidiyor bir robotun hem Titan'ı geliştirmeye ya da ne kadar memoryum gidiyor, ona göre siz de hareket edersiniz. Ben yeteneklerimi böyle işte seçtim. Siz tabii farklı bir stratejiniz varsa siz ona göre oynarsınız. Ama bana göre mantıklı olan bu yetenekler. Çünkü abi önemli olan robota sürekli yetenek vermesi. Yani bir yetenek seçmek istiyorsanız süreklilik olacak abi. Yani sürekli hasar artacak, dayanıklılık olacak. Efendime söyleyeyim yani süreklilik her zaman benim için daha önemlidir. Yani işimi sağlam almayı severim. Zaten burada da görmüş olduğunuz gibi her şeyi sağlama aldım. İşi şansa bırakmak istemiyorum. Yok 5 saniye hasarım çıkacak. Yok 10 saniye sonra işte savunma sistemi artacak falan. Onlara hiç gerek yok. Süreklilik her zaman iyidir. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bu arada liderlik tablosuna bakalım. 20K'ya çok az kalmış. Zaten yaparız bunu. Hatta şöyle yapalım ya bir. Bir bakalım Titan halen ne istiyor? Titan eğitim diyor. Bir savaş kazandığın için diyor. Rütbe, evet. İkinci rütbe yükselttiğin zaman. Fullendi ama abi tabii ki de biz şey yapamadık. Şuraya bakalım. Burada da birinci sıralamadayız tabii ki de. Ama yarışıyoruz herhalde. Daha fazla veri gerekli diyor. Evet. Burayla yarışıyoruz biz. Neyse hallederiz. Yapacak bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde bir pilot ayarlaması yaptım. Yavaş yavaş Titan'ın kendi PT'si olsun. Onun dışında silahları olsun. Yükselteceğim. Hem de siz de görmüş olacaksınız nasıl ne kadar PT gittiğini indirimle beraber ya da ne kadar harcama yaptığımı siz de görmüş olursunuz en azından. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.